Paris Saint-Germain, Lionel Messi transferi için geri sayımda. PSG taraftarlar, stat ve futbolcuların sağlık kontrolünden geçtiği hastane önünde toplanmaya başladılar. Barcelona'dan ayrılan Messi'nin Fransız ekibiyle sözleşme imzalaması bekleniyor. PSG, dev transferi Eyfel Kulesi'nden duyuracak. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano da, Lionel Messi'nin şu anda Paris'te değil, ailesiyle birlikte evinde olduğunu belirtti. Habere göre, Messi'nin avukatları ve babası Jorge, dün alınan resmi sözleşme evrakları üzerinde hala çalışıyor. Anlaşma tamamlanınca Messi, Paris'e uçacak. Öte yandan İspanyol basını da Messi'nin hala Barcelona şehrindeki evinde olduğunu iddia ediyor. Arjantinli süper yıldız, Barcelona'da tam 21 yıl geçirmiş, 10 La Liga, 4 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşamıştı. Kazandığı 6 Ballon d'Or ödülüyle Messi, bu alanda zirvede yer alıyor. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblogtest.